Hey be, on bir geldi gene. <laughs> Yürü! Karakoldan mı geliyorsun kız?
Ne karakolu be?
Herifin biri aradı. Hasan'ın kazasının görüntüleri varmış. Niye bana demiyorsun da kendi başına işler çeviriyorsun?
Sana desem ne olacak? Ha, kalkıp geleceksin mi? Ekmek tekneni bırakıp geleceksin mi?
Sokak ortasına ağzına çarparım iki tane. Doğru konuş. Hani nerede görüntüler?
Görüntü mörüntü yok.
Nasıl yok kız? Adam niye aradı o zaman?
Ne bileyim ben. Kamera boş boş binayı çekmiş.
Ha. Tüh. Fırat'a da diyelim bari de boşuna heveslenmesin. Kaçacağım açacağım diyordu. Otursun otur yerde hergele.
Dedim ben dedim. Sen boş ver.
Ha. Şunu da al. Eve bir şeyler alırsın.
Ben ne zaman kumar parasını eve soktum Asım?
Al şunu kız. Arkadaşlarım bakıyor, rezil etme beni, kırarım kafana ha. Eline ne oldu kız?
Hiç. Temizlik yaparken kestim.
Hey.
Abla, Allah rızası için bir ekmek parası abla. Allah rızası için abla, çocuğum aç abla. Bir ekmek parası abla. Allah razı olsun abla. Allah ne muradın varsa versin abla.
Şanslıyım, şanslı oğlum. <laughs> At hadi at.
Ne
Otur. Rahat ol. Paraları ver. Püfle bakayım. Altı altı gelirse bugünkü faizini sileceğim. Ama gelmezse çift katı faiz işler, haberin ola.
Ben borcumu ödeyeceğim abi. Ay sonuna kadar denkleştiririm.
Ulan bu kaçıncı erteleyişim be? Hadi oğlun öldü, yastasın dedik süre verdik. Geç bu işleri. Paşa paşa aldığın paranın faiziyle ödeyeceksin. Yoksa...
Tamam ya tamam. Sen de hemen celalleniyorsun ya. Ödeyeceğim vallahi billahi ödeyeceğim. Bu ara sıkışığım biliyor musun? Yoksa şimdiye kadar çoktan ödemiştim yani.
Telefonu ver. Telefon yeni mi?
Yok ya benim büyük olanı ben kullanıyorum.
Hattı çıkar. Tamam abi. Senin gibi akılsızların akıllı telefonla ne işi olur? Bunu alıyorum. Borcundan düşmem ama. Bugünlük dayak yeme işine sayarsın. <laughs> Hadi kendine iyi bak.
Hay ben böyle şey yapsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.